yirmi yirmi beş gün önce Aslan Yuvası'nda Atakan şunu söylemişti.
Şöyle bir hatırlatma yapmak isterim. Sürüden ayrılanı kurt kapar.
Ben Atakan'ın kişiliğini ve karakterini bildiğim için söylemiş olduğu bu sözü asla yabana atmamıştım. Grubu elimde tutayım, bir sayı fazla olsun mantığında olup da şampiyon olacağıma vallahi bugün eleneyim gideyim. Uyuyan devi de uyandırdılar. Bu saatten sonra tek başıma bu sakat bacakla hepsinin hakkından geleceğim.
Arkadaşlar, Dominik'teki ilk iletişim oyununa hoş geldiniz.
Ben ilk defa aşık oldum. Ve o duygu çok garip bir duygu. Burada sevdiğimle konuşamamak benim canımı yakıyor.
Evet, dövüşçüyüz. Çok iyi yarışıyoruz. Hepimiz burada parkurları yakıyoruz. Ama duygusal çocuklarız aslında. Yani.
Bir ödülden fazlası, bir oyundan fazlası var bugün Dominik'te. Yüzleri gözleri görmeyecek, ödül için sonuna kadar mücadele edecekler.
Bak benim burada lafım bitsin ya.
Ya lafın nereye varacağını biliyorum, oynatmayacaksın.
Bak. Evet, oynatmayacağım.
Benim ayağımda enfeksiyon olursa arkadaşlarım beni eleyin beni abi.
Tamam abi, eleyelim mi seni direkt?
Ayağımda enfeksiyon olursa eleyin. Ben oynamak istiyorum abi ya.
Bugüne kadar izlediğiniz bütün oyunları unutun. Bugün başka bir duyguyla oynanıyor.
Survivor All Star bu akşam T V sekizde.